Evet sevgili Çırman tabii izleyicileri 26 Aralık 2008 Vezel Anadolu Spor eğlencesinden görüntüler alıyorum. Merhaba Ayan, nasılsın iyi misin? Merhaba Kenan iyiyim. Ne yapıyorsun nasılsın iyi misin? Sağ ol teşekkürler ben de iyiyim. Buradan tanıdıklara bir şeyler söyler misin? Valla bütün tanıdık. Tüm Türkiye adına herkese selam söyleyelim. Olsa olup da tanıyan veya tanımayan herkes. Daha bizim bu şeylere bizim gibi bu kaç kişiyle hakkında bulunsa da bir laptop gibi veya bir şeyler alınsa köyden canlı yayınlar biraz daha günlük olarak 3-4 saat daha yükseltirse daha iyi. Olur. İnşallah onlar zamanla aşılacak. Buradaki yapacak kişi, imkanları bunlara, burada bir laptop, bir kamera, bir şeyler bir destek olsa bunu daha da kaliteli bir şekilde yayın yapabilir İnşallah, ileride bunlar olacak. Başka ne diyeyim, herkese selam. Oldu, teşekkürler. Saygıdayız. Merhaba Bengi abla, yakınlara bir şey söyler misin? annem neler neleşerim, herkes büyükler neler neler, neler, herkes, bizler, neler, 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 bizler, bizler, neler herkese selam. Oldu, teşekkürler. Merhaba, Hayır. ne diyeyim? Sen bir şey söyler misin? Merhaba. Yakın olarak. köyde olan akrabaların hepsine selam söylüyorum. Yurt dışında Çilvana TV'ye girenlerin hepsine çok çok selamlar söylüyorum. Bir başlarını kutluyorum yeni yıllarını. Biz de burada yeni yılımızı kutluyoruz. Elfene yapıyoruz. Hı. Çok iyi. Allah'ım gillere selam söylüyorum. Çok çok. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. O, o, çok, çok. Oldu, çok iyi. Çok iyi. Kızlar var. Kızlar var. Kızlar var. Kızlar var. Kızlar var. Kızlar var. Kızlar Millet yavaş yavaş gelmeye başlıyor. <gülüyor> <gülüyor> ee, konuştu. Evet, Cilvan'a TV izleyicileri, izlenimler devam edecek.